Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün demiştim. Kulenin içini düzmüştüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kulenin içini düzdüm. Çok uzatmadan arkadaşlar, bugün demiştim portal yapacağım. Ve arkadaşlar, bugün portal yapacağız arkadaşlar. Ben önceden denedim. Şimdi arkadaşlar, buradan giriyoruz. Şu en alttaki bloğa tıklıyoruz. Ve şurada bak köşede, en köşede şöyle bir blok var. Obsidian yazıyor. Obsidian'e tıklıyoruz. Arkadaşlar, şurayı böyle kıracağız bakın. Şu yeri kıracağız. Kırmazsanız arkadaşlar olmuyor. Ben bunu bir iki kere deneyerek öğrenmiştim. Burayı kırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz bakın. Böyle yapıyoruz. Böyle yaptık değil mi arkadaşlar? Benimki biraz büyük oldu sanki. Yok. Tam boyunda oldu arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi şuralarını ben kırıyorum arkadaşlar. Böyle daha güzel duruyor. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun adı da Loki Kraft arkadaşlar. Loki Kraft yazdığımı çıkar arkadaşlar. Loki Kraft yazdığımı çıkar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar ben istiyorsanız siz böyle yapabilirsiniz. Ben örnek olarak gösterdim. Ben böyle yapmışım. Benim portalım böyle olsun. Arkadaşlar, elimize çakmağımızı alıyoruz. Yaktıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir portalımız olmuş oluyor arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün portal videosu yaptık ve şimdi bunu test etmeden bırakmam ben. Atlıyoruz arkadaşlar. Geldi mi böyle bir yer oluyor. Ben buraya eve dönüş yapmıştım portaldan. Önceden yapmıştım ilk yaptığımda. O yüzden arkadaşlar böyle olmuş gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir şık bir yer arkadaşlar. Burada böyle gezinip burada blok alabiliyorsunuz. Çünkü arkadaşlar burada lazım olan bloklar var. Bunları toplayıp evinize beyaz blok yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şu var. Arkadaşlar buradan toplayıp alıyorum ben o beyaz blokları. Evime beyaz blok yapmıştım ya arkadaşlar. O beyaz blokları ben nereden topladım diye sormuşsunuz arkadaşlar. Portal yapıp topluyorum arkadaşlar. Bakın bu bloğu ben bir bulayım. Bakın arkadaşlar bu işte. Bu blok neden yapılıyor arkadaşlar? Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Bu blok şu beyaz şey yapıyorsunuz. Bana sormuşsunuz neyle yapıyorsunuz diye arkadaşlar. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi açık açık gösterdim size arkadaşlar. Portal böyle yapılır. Habib yapmış nasıl gösterdiğini. Habib'in kanalından da şey yapabilirsiniz. Yunus Eray Msl yazarsanız çıkar arkadaşlar. Yani böyle bakın. Bunu istediğiniz yapabilirsiniz ama arkadaşlar size tavsiyem bu şeyi unutmayın yani. Portalınızı kaybetmeyin arkadaşlar. Siz zaten o evinizi böyle getirecektir arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Böyle kısa bir video oldu arkadaşlar. Bugün portal yaptık. Yapmak istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Neler yapayım yani? Neler yapayım arkadaşlar, yorumlara yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Kulenin içini düzmüştük arkadaşlar. Yarın da ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Siz bu videoyu beğenirseniz normal yere yatık portal yapacağım arkadaşlar. İstiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.